Merhaba değerli açıköğretim öğrencileri ve öğrenci adayları. Sınavsız ikinci üniversite kayıtları bugün başladı ve iki Mayıs'a kadar devam edecek. Ben de bu sene yönetim bilişim sistemlerinden lisans bölümünden açık öğretimde mezun oldum. dört yılımı açık öğretimde geçirdim ve bu kanalın devamı için sizlerle bilgilerimi paylaşmak için bu sefer de görsel iletişim tasarım bölümüne kayıt olarak bir lisans daha okuyacağım. dört yıl daha beraberiz bakalım arkadaşlar. Üçüncü lisansıma şimdi başlıyorum. Bismillah diyoruz hayırlısıyla. Arkadaşlar bu arada pazartesi, çarşamba, cuma akşamları bildirimleri açın. Canlı yayın yapıyorum. Bütün arkadaşlarımı beklerim. Ayrıca hocam ben canlı yayın beklemek istemiyorum, hemen size soru cevap birebir danışmanlık almak istiyorum derseniz bakın şurada katıl üyeliğim var. Kanalımızın ana sayfasında katıl üyeliğine gelip tıklarsanız, katıl üyesi olursanız yorumlarda benden birebir anlık destek alabilirsiniz. Her türlü sormuş olduğunuz soru yorumlarda sizlere anlık destek vermeye çalışırım. Yüzlerce yorum geliyor. Bütün arkadaşlara yetişmem mümkün değil. En azından kanalımızı destekleyen, ayakta kalmasını sağlayan arkadaşlarımıza benim de bir katkım olursa ne mutlu bana. Şimdi arkadaşlar kayıt işlemine başlıyoruz. Bu linki ben video açıklamalarına eklerim. A O S kayıt nokta anadolu nokta edu nokta t r. Bu adrese E D L şifrenizle giriyorsunuz. Bakın şurada ikinci üniversite yazıyor arkadaşlar. Buradan kayıt işlemine başlayacağız. Ama kayıt işleminden önce bakın sol menüde profil var. Profil linkine tıklıyoruz. Burada sizin kimlik bilgilerinizin gelmesi lazım. Eğer gelmiyorsa şurada kimlik bilgilerimi düzenle deyip nüfus müdürlüğünden otomatik olarak kimlik bilgilerimizi çekebiliyoruz. Hemen sağ üst tarafta yeşil bölümde kimlik bilgilerimi düzenle diyoruz. Buradan kimlik bilgilerimizi gördük. Daha sonra adres ve iletişim bilgileri var arkadaşlar. Adres ve iletişim bilgileri eklerken çok fazla soru geliyor. Ben ekledim. Siz şurada yeni adres ekle diyerek giriyorsunuz. Arkadaşlar burada adres başlığı çok önemli değil. Herhangi bir şey yazıyorsunuz. Ülkeyi seçiyorsunuz. Burada çok fazla gelen soru var arkadaşlar. Bu sorulardan birincisi şu. Mesela herhangi bir il ilçeyi seçtim rastgele. Bakın şurada cep telefon numaranızın şuradan doksanı, şuradan beş yüzlü kısmı, şuraya da kalan yedi hane yazıyorsunuz. Bazı arkadaşlar cep telefon numarasını sıfır beş yüz işte tamamını buraya yazıyor. Hocam bir türlü kabul etmiyor sistem, kafayı yiyeceğim diyorlar. Bakın buraya doksan, beş yüzlü kısmı, şuraya sadece son yedi hanenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli. İkincisi olarak da adres satırına adresi giriyorum giriyorum kabul etmiyor diye çok mesaj alıyorum geçtiğimiz yıllarda. Adres bölümü en fazla elli karakter. Kısaltma kullanın. Zaten adreste bizim bir işimiz olmuyor. Her şey online olduğu için hemen kısa kısa bilgilerinizi buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böylece adresimizi de ekledik. Şurada YÖKSİS bilgileri kısmı var. YÖKSİS bilgileri kısmında biliyorsunuz sınavsız ikinci üniversite kayıt olmanız için ya bir okulda öğrenci olmanız lazım ya da mezun olmanız lazım üniversitede. Bakın burada sistemde eğer bilgileriniz gözükmüyorsa YÖKSİS bilgilerimi sorgula. Şurada yeşil ekranda YÖKSİS bilgilerimi sorgulaya tıkladığınız zaman mevcut öğrencilik haklarınız gelir. Siz eğer bu sene iki bin yirmi dört yılında ilk defa kazanacaksınız arkadaşlar. Önce E-Devlet üzerinden kazandığınız bölümü kayıt olun. Sonra buradan YÖKSİS bilgilerimi sorgula dediğiniz zaman zaten kayıt olduğunuz bölüm burada gözükür ve doğal olarak sınavsız ikinci üniversite kayıt hakkınız olur.
Ve daha sonra resme tıklıyorsunuz. Ben dün sağ olsun eşim benim vesikalık gibi cep telefonundan resmimi çekti. Ben ekledim. Şuradan dosya seçten ekleyerek resim seçme hakkınız da var arkadaşlar. Buradan resmimizi de seçtik. Ve tekrar geldik ana sayfaya. Profilimizi doldurduğumuz için bundan sonra kayıt olma kısmı çok kolay arkadaşlar. Yanınızda kredi kartınız da olsun. Kredi kartını sistem taksitle yapıyordu geçen yıl. Umarım bu sene de taksit yapar. Çünkü fiyatlar, harçlar çok yüksek malum. İkinci üniversiteye tıklıyorum. Buradan Türkiye programlarına tıklıyorum. Evet, yukarıdaki açıklamaları okudum, anladım. Sonraki adıma geçiyorum. Evet, ne dedi? Buraya başlamak için kişisel verilerin işlenmesine dair aydınlatma metni alanındaki aydınlatma metni linkine tıklayınız. Hmm, aydınlatma metni. Arkadaşlar bakın burada diyor, şuradaki buraya tıklayın yazısı var. Bakın buraya tıklatmadan ileri devam ettirmiyor. Buraya tıklayalım bakalım. Evet, aydınlatma metnine tıkladık. Tekrar geri geldik. Bakalım şimdi sonraki adıma tıklayalım, geçecek mi? Evet, şu an geçti. Arkadaşlar burada biraz önce görmüş olduğumuz kimlik bilgilerimizi tekrar görüyoruz. Sayfanın altından sonraki sayfaya geçiyoruz. Evet, burada kayıt bürosu. Kayıt bürosu eskiden önemliydi çünkü diplomamızı oradan alıyorduk. Ama şu an artık önemli değil. Rastgele bir büro, işte evinize en yakın adresinizdeki büroyu daha sonra değiştirebiliyorsunuz. Öğrenci otomasyonunu da göstereceğim birazdan. İzmir Çankaya benim bürom olsun. Sınav merkezim de şuradan İzmir Ödemiş olsun. Biraz önce eklemiş olduğum adrese tıklıyorum ve sonraki adıma geçiyorum tekrar. Evet, YÖK öğrenim bilgisini buradan seçiyorum arkadaşlar. Okumuş olduğunuz ya da mezun olduğunuz bölümü seçmeniz daha iyi olur eğer mezuniyetiniz varsa, otomatik çünkü muaf olacaksınız. Muafiyetle ilgili ayrı bir videom gelecek. Evet, buradan öğrenim programı olarak görsel iletişim tasarım. Yabancı dil olarak İngilizce seçiyorum ama muaf olacağım zaten mezun olduğum için daha önceden. İngilizceyi seçtim, sonraki adıma geçiyorum. Sistemde şehit çocuğu veya engeliniz var mı? yüzde kırk engeliniz varsa ya da şehit yakınıysanız arkadaşlar ücretsiz eğitim hakkınız var. Özel durum ekle var. Ben burada özel durumum yok diyorum ve sonraki adıma devam ediyorum. Şimdi burada diyor ki yüklemeniz gereken belge bulunmamaktadır. Sonraki adım butonuna tıklayarak devam edebilirsiniz. iki bin sekiz öncesi diploması olan arkadaşlar hemen E-Devlet'ten CİMER'e girsinler. Diplomamın benim sisteme eklenmesini istiyorum derseniz arkadaşlar otomatik olarak görecektir. Yoksa sizden çok eskiden eğer mezun olduysanız diplomanızı yüklemenizi isteyebilir. Onun kontrol edilmesi gerekiyor sistem tarafından. İşiniz uzar. E-Devlet'te diplomanız görünürse çok hızlı bir şekilde devam edersiniz. Benim herhangi bir belge bulunmamaktadır diyor. Sonraki adıma geçiyorum. Evet, dikkat, başvurunuz henüz tamamlanmamıştır diyor. Aşağıdaki bilgiler doğru mu diye şöyle bir kontrol ediyorum ve sonraki adıma geçiyorum arkadaşlar. Kayıt işlemi tamamladıktan sonra ödeme tutarını iade edilmeyeceğini kabul ediyorum diyor. Tamam, edilmeyecek. Bakın sizin için üç bin lira ödeyeceğim birazdan. Sırf bu kanalımız devam etsin diye, ayakta kalsın diye devam ediyorum. Başvurunuzu tamamlamak üzeresiniz. Vazgeç butonuna tıklayıp başvurular sayfasına gidebilir. Daha sonra tamamlayabilirsiniz. Onayla diyelim bakalım. iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira kayıt bedeli. Arkadaşlar burada on sekiz Ekim tarihi son olduğu için siz bu ödemeyi on sekiz Ekim'e kadar yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani hemen şu an erkenden kayıt olmanın bir avantajı sizin için yok. Ben göstermek için kayıt oluyorum.
Daha sonra da kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir kontenjan yok. Yani iki ay sonra kontenjan doldu, geç kaldın gibi bir mesajla karşılaşmazsınız. Sınavsız ikinci üniversitelerde başvuru şartı olan herkes başvurabiliyor. Ödeme yapa tıklıyorum. Evet, taksit yapmadı. Devam diyorum. Bir tane bankamdan mesaj gelecek. Evet arkadaşlar, en son aşamaya geldim. Başvuru başlandı, tamamlandı, ödeme alındı. Kredi kartını ödeme yaptım, taksit almadı sistem nedense. Şurada onaylandığı kısmı eksik. Kaydım, onaylaya tıklıyorum. Kayıt için getirmeniz belge olmadığı için yetkili onayına gerek olmadan kaydınızı tamamlayabilirsiniz diyor. Diplomalarınız ya da öğrenci olduğunuza dair YÖKSİS sisteminde gözüküyorsa herhangi bir belgeye gerek yok arkadaşlar. Evet diyorum. Onaylandı. Holey, artık tekrar üniversite öğrencisiyim arkadaşlar. Üçüncü üniversite kaydım başladı. Şimdi artık kayıt otomasyonuyla bizim bütün işimiz bitti. Geldik öğrenci otomasyonuna. Evet, öğrenci otomasyonunda duyuru çıktı, kişisel verilerin işlenmesine dair okudum anladım diyorum. İlgili linke tıklayın arkadaşım diyor önce. İlgili linke bir tıklayalım bakalım. Tıkladık. Tekrar geldim. Onayla diyorum. Evet, duyuru onay bilgisi başarıyla tamamlandı. Şurada bir kayıt bilgisine tıklayalım. Oley! Zekeriya Erkaya Görsel İletişim Tasarım Açıköğretim Fakültesi on altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle tekrar arkadaşlar yeniden üniversite öğrencisi oldum. Buradan dijital kimliğinizi görebilirsiniz. Ben şimdi tıklamıyorum. T C kimlik numarası var orada. Dijital diploma, daha önce mezun olduğum diplomanı görebiliyorsun. Mezun bilgim de vardı daha önceden. Evet. Şimdi bir de e-kampüse bakalım derslerimiz yüklenmiş mi? Daha öncesinde bir de öğrenci duruma bakmak istiyorum arkadaşlar. Şurada A O S öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr öğrenci otomasyonu sayfasındayız. Artık kayıt sayfasıyla işimiz bitti. Şurada ders duruma tıklıyorum. Evet. Sistem beni otomatik olarak mezun olduğum için muaf da yapmış. İsterseniz muaf olmak istemiyorsanız bu muafiyeti bozabiliyorsunuz arkadaşlar. Muafiyet videom haftaya ayrıyetten gelecek, bilginiz olsun. Evet, artık ben de görsel iletişim tasarım bölümü öğrencisiyim. E-kampüse bakayım, derslerim yüklendiyse işlem tamamdır. Evet, görsel iletişim tasarım bölümü öğrencisiyim ama henüz derslerim yüklenmemiş. Herhalde yakında yüklenir arkadaşlar. Tekrardan üniversitesi, üniversite öğrencisi olmanın keyfini yaşıyorum. Unutmayın, bana birebir soru sormak, yorumlarda birebir danışmanlık almak isterseniz katıl üyesi olun, kanalımızı destekleyin. Ben de bu desteğiniz karşısında sizleri destekleyeyim arkadaşlar. Birebir yardımcı olayım. Ama canlı yayınlara katıl üyesi olmanıza gerek yok. Bütün arkadaşlarımız akşamları gelip katılıp sorularını sorabilir. Genelde pazartesi, çarşamba, cuma akşamları canlı yayın açıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.